Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Taha. Yanımda da Barlas var. Bugün sizin arkadaşlar pazartesi video atıyorum. Evet, çok değişik. Şu büyülü sandık için atıyorum. Çok kısa bir video olacak. İçinden bir şey çıkmazsa da. Bak, çıkabilecek tek şu var. Şu efsaneleri boş verin. Şu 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 çıkma çıkabilir en fazla.
Öfke ne?
Öfkeleniyorlar.
Oho.
Açalım mı?
Aç. Ben açayım.
Aç sen bas.
Dur bakayım ne varmış. Kart istersen.
İstemiyorum. Sağ ol. Bas. Evet, hiçbir şey çıkmayacak bence, ben öyle hissediyorum.
Ben de hiçbir şey vermeyeceğim. Bak şimdi.
Aynen. Evet, sonra bize baş verdi. Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Bunu YouTube'a atacağım. Hiçbir şey çıkmadı <laughs> ama yükselteceğim. Çünkü arkadaşlar sekizinci seviye olacağım. Neyse, görüşürüz.
Dur bakayım bir şey bakacağım.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.